Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve sahbihi ve sellim ecma'in. Allahümme salli ala ruhi seyyidina Muhammedin fil ervahi. Allahümme salli ala cesedi seyyidina Muhammedin fil ecsadi. Allahümme salli ala kabri seyyidina Muhammedin fil kuburi. Allahümme ebliğ ruha seyyidina Muhammedin minni tahiyyeten ve salaten ve selamen. İnşallah bu geceki sohbetimiz Kadir Gecesi'nin fazileti hakkında olacaktır. İbni Abbas radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme İsrail oğullarından bir adamın 1000 yıl boyunca Allah yolunda omuzunda silah taşıdığı, savaştığı anlatıldı. Bu hal Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hoşuna gitti ve aynı şeyi kendi ümmeti için de temenni etti ve şöyle dedi. Ey Rabbim, ümmetimi ümmetler içerisinde ömrü en kısa ve ameli en az ümmet yaptın. Bunun üzerine Allahu Teala münacatında ona ve kıyamete kadar gelecek olan bütün ümmetine İsrailoğlunun Allah yolunda silah taşıdığı ve 1000 aydan daha hayırlı olan Kadir gecesini verdi. Bu gece ümmetin özelliklerinden, onlara özel ikramlardan birisidir. Bu adamın ismi Sem'un olduğu söylenir. 1000 yıl boyunca atının palanı kurumadan düşmanla savaşmış, kendisine verilen üstün kuvvet ve cesaret ile kafirleri dize getirmiştir. Bununla başa çıkamayacaklarını gören düşmanlar birini karısına göndererek eğer kocasını bağlar da onu bir eve hapsedip derdinden kurtulacak olurlarsa kendisine bir tas altın vermeyi vaat ederler. Adam gece uyunca karısı onu hurma lifinden bir iple bağlar. Fakat adam uyanınca azalarını hareket ettirerek ipleri koparır. Karısına niçin böyle yaptın diye sorar. Kadın gücünü denedim diye cevap verir. Kadın durumu kafirlere bildirilince kendisine zincir gönderirler. Kadın kocasını onunla bağlar. Fakat adam uyanınca daha önce yaptığı gibi yapar, onu da koparır. Bunun üzerinde İblis kafirlerin yanına vararak kadının kocasına hangi şeyi kesip koparamayacağını sormalarını söyler. Birini gönderip kadına şeytanın öğrettiği şeyleri ulaştırırlar. Kadın kocasına neyi koparamayacağını sorar. Adam da saç örgülerimi diye cevap verir. Adamın yere kadar uzanan 8 tane saç örgüsü vardı.
Adam uyuyunca kadın örgülerini dördü ve ellerini de dördü, ayaklarını da bağladı. Kafirler geldiler, adamı aldı ve onu boğazladıkları zaman eve götürdüler. Evin yüksekliği 400 zira boyundaydı. Bu kadar yüksek olmasına rağmen evin tek direği vardı. Bütün düşmanları başına toplandılar. Dudaklarını ve burnunu, kulaklarını kestiler. Bu sırada Allah Azze ve Celle adama vahyetti. Adam Allah'a yalvararak kendisine kuvvet vermesini, bu kuvvet sayesinde bağlarını koparıp evin direğini yerinden oynatarak binayı düşmanların başına yıkıp oradan kurtarmasını istedi. Allahu Teala ona bu kuvveti verdi. Adam hareket ederek bağlarını kopardı. Direği yerinde oynatarak evi düşmanların üzerine yıktı. Allahu Teala böylece onların hepsini helak ederek bu adamı kurtardı. Ashab-ı kiram bu haberi işitince, ey Allah'ın Resulü, biz de o adamın sevabı kadar sevap kazanabilir miyiz diye sordular. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bilmiyorum dedi. Sonra Rabbine yalvararak ondan istedi. Rabbi de ona daha önce anlatıldığı gibi Kadir gecesini verdi. Enes radıyallahu an Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu bildirmiş. İza kânet leyletul kadri nezele Cibrilu aleyhisselam fi kebkebetin minel melâiketi yusellûne yusellimûne alâ kulli abdin kâimin ev kâidin yezkurullahu teâlâ. Sadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Kadir gecesi olunca Cebrail bir grup melek arasında yere iner. Yere inen melekler gerek ayakta ve gerekse oturarak Allah'ı zikreden her kulu selamlar ve onlar için istiğfar ederler. Ebu Hureyre'nin kanalıyla bize gelen hadis-i şerifte Kadir gecesinde yeryüzüne inen meleklerin sayısı çakıl taşlarının sayısından bile fazladır. Onların inmesi için göklerin kapısı açılır, her tarafta nurlar yayılır ve büyük tecelliler meydana gelir. Melekut alemi açılır ama insanlar birbirlerinden farklıdırlar. İnsanlardan bazılarına hem yerlerin hem de göklerin melekutu birden açılır. Onun için göklerin perdesi kaldırılır. Melekleri kendi şekilleriyle görürler. O meleklerin kimi kıyamda, kimi oturmakta, kimi de rukuda, kimi secdede, kimi zikirde ve kimi şükürde ve kimi de tesbih ediyor, kimi tehlil ediyor. Bazılarını da cennet açılır da orada evler, saraylar, huriler, ırmaklar, ağaçlar ve meyveler görürler. Orada Rahman'ın arşını görürler. Peygamberlerin, Allah dostlarının, şehitlerin ve sıddıkilerin yerlerini görürler.
Bu melekuta dalar rahmet deryasında gezinir. Cehennemi ve tabakalarını, kafirlerin yerlerini vesair görürler. Kimin de önünde Allah ile arasındaki perde kalkar ve ondan başkasını hiç görmez. Hazreti Ömer radıyallahu anh'dan rivayet edilen bir hadis-i şerifte şöyle buyurmuştur. Ramazan'ın 27 gecesi sabaha kadar ihya etmek benim için Ramazan gecelerinin tümünden ayakta kalmaktan, gece ibadetinden daha sevimlidir demiştir. Ayşe radıyallahu anh beyan etmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurduğunu bildirmiştir. Kim Kadir gecesini iki rekat namaz kılıp Allah'tan bağışlanma dileyerek ihya ederse Allahu Teala onu bağışlar. Allah'ın rahmetiyle dolup taşar. Cebrail kanatlarıyla onu mesheder. Cebrail'in kanadı ile meshettiği, dokunduğu kimse de cennete girer. Ve yine Uyeyne bin Abdurrahman rivayet edilmiş sahih bir hadisle قال حدثني أبي قال ذكرت ليلة القدر عند أبي بكرة فقال ما أنا ملتمسها لشيء سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا في العشر الأواخر فإني سمعته يقول تميسها في تسع يبقين أو في سبعين يبقين أو في خمس يبقين أو في ثلاث أو آخر ليلة. قال وكان أبو بكرة يصلي في العشرين من رمضان كصلاته في سائر السنة فإذا دخل عشر اجتهد. İşte Uyeyne bin Abdurrahman şöyle diyor. Diyor, babam bana şunu haber verdi. Ebu Bekre'nin yanında Kadir gecesinden bahsedildi. Bunun üzerine Ebu Bekre şöyle dedi. <clears throat> Benim Kadir gecesini son 10 günde aramam ancak ve ancak Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'de işittiğim hadisten dolayıdır. Kadir gecesini geriye kalan 9'da veya geriye kalan 7'de veya geriye kalan 5'te veya 3'te veya son gecede arayınız buyurmuştur. Ebu Bekir Ramazan'ın ilk 20 gününden bütün sene kıldığı namaz gibi namaz kılar, son 10 günü girince tüm gücünü harcardı. Ve yine Muaviyete bin Ebi Sufyan'dan rivayet edilmiş. Kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ettemisu leyletel kadri fi ahiri leyletin. Ve şöyle diyor. Muaviye bin Ebi Sufyan'dan rivayet edildiği hadisi şerif Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beyanatıyla Kadir gecesini Ramazan ayının son gecesinde arayınız buyurmuştur. Yani 29. gecesinde arayınız buyurmuştur. Bu hadis İbn-i Huzeyme rivayet etmiştir. Sahihtir. Bunun hakkında mustakil bir konu açmış ve şöyle diyor. Kadir gecesi Ramazan ayının son gecesinde aramak ve bazı senelerde o geceye rastlanması caizdir.
Ve bu hadiste şüphesiz Kadir Gecesi Ramazan ayının son 10 gününde gecelerinde büyük ihtimalle bu gecelerin tek olanlarındandır. Eğer ayın sayısı tam olursa, yani 30 güne tamamlanırsa çift gecelerde de olma ihtimali büyüktür. Bir Müslümanın görevi ona rastlamak için son 10 gecede aramasıdır. Ve yine sahabilerin Kadir Gecesini ihya etmek ve ona rastlamak için hırs göstermeleri son 10 gününde ve birçok hadisin beyan ettiği üzere Kadir Gecesini sabit belli bir gecede olmaması ve Ramazan ayının son gecesinde de olabilmesi ihtimali büyüktür. Ve yine aynı şekilde Müslüman Ramazan'ın 29. gecesinden sonra namaz kılmaktan, Kur'an okumaktan ve geceleri ihya etmekten veya imam Kur'an'ı hatmettikten sonra onu okumaktan vazgeçmemelidir. Yani onları ihmal etmemelidir. Çünkü bir Müslümanın amacı Kadir Gecesini bulmak ve ona rastlamaktır ki onu son gecede olma ihtimali de büyüktür. İnşallahü Teala Yüce Rabbimiz bizi Kadir Gecesi'ne nail eylesin. Onu inşallah son gecesinde veya bu gecede olma ihtimali büyüktür. Belki de Kadir Gecesi bizden geçmiştir. 25. gecesinden de 21. gecesinden de olma ihtimali de vardır. Lakin biz yine Bediüzzaman'ın tabiriyle eğer o gece rastlanmasa 27 gecesinde yapılan ibadet inşallah mükafatına nail olur. Yani o mükafata inşallah Rabbim yazar ve onu da salihlerin ve muttakilerin zümresine yazar. Rabbim dualarımızı kabul eylesin. Yüce Rabbim bütün sıkıntıları olan kulları sıkıntılardan kurtarsın. İnşallah Rabbim bizi şeytanın ve bütün şerli mahlukatın şerlerinden, fitnelerinden, vesveselerinden muhafaza eylesin. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rabbi em ji te dixwazin bi hurmeta Hebîbê te yê Ekrem ve Nebiyê te yê Muhterem sallallahu aleyhi ve sellem. Tu qebûl bike ji vê meha mübarek xwendina Qur'ana Kerîm. Ya Rabbil Alemîn jî xwendina zikr û eftalê ya Rabbil Alemîn ku ew kesê ku xêr xêrat kirine tu qebûl bike. Ya Rabbî em jî xêra Qur'ana mubîn hediye dikin ji sakinê rewdeyê keskeyn seyyidin kewneyn ve Resûl seqeleyn ve İmam el Haremeyn sallallahu aleyhi ve sellem ku kaniya sidq û sefa Seyyidina Muhammedil Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem.
Ya Rebbî tu vê xêrê bigihînî zatê wî mubarek. Ya Rebbî tu ruhê wî pak ji me razî bikî we siya şefaeta wî li ser serê me daynî. Ya Rebbî tu me bigerînî li cem zatê wî mubarek, meqbûl, mehbûb. Ya Rebbî ewqas xêr bigihînî erwahê temamê enbiyayê îzam ve Resûlê Kîram aleyhîm efdelus selat ve ekmelus selam. Tu bigihînî erwahê ezwacê tahîrat û ehl û eshab, ensar û muhacirîn û tabiîn, eîmmetî mujtehîdîn, ridwanullahu teala aleyhim ecmeîn. Tu bigihîne erwahê temamê ewliyayê şuheda, suleha, arifîn, rahmetullahi aleyhim ecmeîn. Tu bigihîne erwahê bav û diyê me, zarok û mervê me, seyda û meşayixê me, dost û hezkiriyê me, kesê ku heqê wana li ser me heye, tevî ehlê îman, ehlê teslîm ya Rebbî. Tu bigihînî temamê ehlê îman, xusûsen tu bigihînî erwahê ew kesê ku ya Rebbil Alemîn evê mehê de ya Rebbil Alemîn îtaet kiriye te ra, tewbeyê nesûh kiriye, ya Rebbî xebata wî qebûl bikî, mubarek bikî. Xwedayê alem xebata me jî temamê ehlê îman qebûl bikî, gunayê me jî temamê ehlê îslam ya Rebbî ef bikî, emelê me jî ya Rebbî qebûl bikî. Ya Rebbî jî hemû bela jî musîbeta bi ser me da hemû Müslümana da hatina tu me jê wan bidî xelaskirin ya Rebbî. Li ser me sivik û rahet bikî ya Rebbî, zarokê me bigerînî ji ulemayê amilîn, muxlisîn, sulehaê salihîn, dewlemend, ehlê şakirîn. Ya Rebbî nexaşê me şîfa bikî, miriyê me efû mexfîret bikî, erwahê miriyê me keyf û xaş bikî, xeber ruhê wana xeberdana vê xêrê bikî ya Rebbî. Dereca wana qebrê da bilind bikî, heçiyê ku dünyayê jî maye hifza wana bikî jê tiştê emelê nebaş, ji umrê wana dirêj bikî li ser qencî û selahetiyê. Ya Rebbî sebebê xêra muwafiq bikî. Ya Rebbî gelek xêr hene û gelek û sahibê xêra hene, ya Rebbî tu wana jî muwafiq bikî. Ya Rebbî tu alîkariya dînê İslam û Müslümana bikî, îttifaqa Müslümana qewî bikî, qelbê wan tijî îman û tewhîd bikî, nexaşê me jî şîfa bikî, jê tenga êdan ya Rebbî, ya Rebbî tu me bidî derxistinê feraqetiyê ya Rebbî. Ya Rebbî tu quweta neyara dînê İslam û Müslümanan ji hev belav bikî, tu pişta wana bişkênî, îttifaqa wan xerab bikî, tirs û zelzele bixî dilê wana ya Rebbî, hev bidî belakirinê İslamê bidî vegerandinê ya Rebbî. Ya Rebbî bi xatirê pêxemberê xwî pak qelbê me jê ya Rebbil Alemî tijî îman bikî. Ya Rebbî wesfê wî müşahade bikin ya Rebbî têxî nesîbê me. Hizkirina ya Rebbil Alemîn dîtina ya Rebbî cemalê xwe têxî nesîbê me. Ya Rebbî qelbê me paqij û tahir bikî ya Rebbî. Tu li ser eqîda ehlê sünnet ve cemaet erwahê me teslîm bikî ya Rebbil Alemîn.
Ya zel celali vel ikram. İnşallah, inşallah ebeden daimen. Ya Rabbel Alemin me destê xwe vekiriye em gaî te dikin ya Rabbî. Ya Rabbî tu dünyayê jî qenciyê bidî me. Ya Rabbî tu axiretê jî qenciyê bidî me. Ya Rabbî tu ji ezab me agir xelas bikî. Ya Rabbî tu rehmeta xwe digel qenciyê têxî daxilê ya Rabbî cenneta xwe ya Rabbî. Ya Rabbî tu têxe nesîbê me qismetê me ya Rabbî bi malekî helal. Di nêzîkiya ziyareta beyta te heram hecekî mebrûr, rewdeyê Hebîbê te aleyhîsselatu wesselam. Ya Rabbî tu sekereta mewtê lê ser me sivik bikî. Ya Rabbî tu sekereta mewtê ser me sivik û rahet bikî lê ser kelîmeyê şehadet ruh û qalibê me cuda bidî derxistinê ya Rabbî. Di qebrê de jî me hîla şeytîn muhafeze bikî. Suala munker we nekîr lê ser me sivik bikî, di cewabê de alîkariya me bikî ya Rabbî. Ya Rabbî me û cemaata ehlî îman bi cenneta dîtina cemalê xwe şad bikî ya Rabbî. Bi nêzîkiya Hebîbê xwe yê aleyhîsselatu wesselam me keyfxweş bikî. Ya Rabbî duayê me gunehkaran ji bide fedl û îhsana xwe qebûl bikî. Ya Erhemer Rahimîn. Subhane Rabbika Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselîn. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.